Şimdi o Esad'ı dün destekleyenler bugün ne diyorlar? Sürprize hazır mısınız? Hazır mısınız? Peki. Dinleyelim bakalım ne diyorlar. Bomba.
Müdürü. Bakalım bize neler e, aktaracak. Özellikle gözlemlerini de tabii aktarmasını rica edeceğiz. Şimdi biz e, Sayın Senova ile e, birlikteyiz. Yeni Düzen e,
Bu kim bu? Tanıyor musunuz bunu? Musa Özuğurlu bu. Siyasal Alevici. Esadçı. Kimde? Tele bir'de. Tele bir neresi? Merdan Yanardağ'ın televizyonu. Merdan Yanardağ kim? P K K'nın eski gazetesi vardı, Özgür Gündem. Onun eski genel yayın yönetmeni. Bak. Şimdi koyu Atatürkçü Kemalist be. Musa Özuğurlu. Bana inanmazsınız şimdi siz. İnanırsınız değil mi? Osman yine göstereyim size. Okuyuverin. Musa Özuğurlu kimdir? Gazeteci. Mesleğe bin dokuz yüz doksan dört yılında başladı. Çok sayıda okuyuverin siz. Orada yazıyor zaten. Orada Ferdi Tayfur'a açıklamasıyla duyuldu. Dur şimdi bak, bomba geliyor şimdi. Şöyle kenara alayım, rahat okuyun. Mesleğe doksan dörtte baş. Çok sayıda Radyo T V kanalı Haber Merkezi'nin editörlük, muhabirlik, program sunuculuğu yaptı. iki bin on yılında T R T Türk'ün Suriye temsilcisiydi. Gözünüze, kulağınıza, bana inanmıyorsanız gözünüze kulağınıza bak bunu okuyun bunu. T R T'nin Suriye temsilcisi. Ben nereden hatırlıyorum? Ben Suriye'ye girip çıkarken bu Şam'daydı bu. Oradan çok iyi hatırlıyorum. Bir Hediye Hanım vardı. Bir bu vardı. iki bin on birde başlayan süreci iki bin on altı yılına kadar, süreç bu arada. iki bin on altı yılına kadar yerinde takip eden As- hangi yerinde Esad'ın elemanı? Şam'daydı. Şeylerle beraber bu. Söyle Mehmet Yuvalar'la beraber. Esadçı. Onun için oradaydı zaten. T R T'ye bak. Kim? Allah'ım inanamıyorum. Ben biliyorum zaten de yani hala anlatırken o zaman diyorum ki bu Musa Özuğurlu'nun Esadçı T R T niye bunu burada tutuyor? O zaman Bülent Arınç mı vardı ya? O yerinde merinde yok öyle bir şey. Şam'dan çıkamıyordu. Ne yerindesi? Hangi yerinde? Şam'daki yerinde o. Şam'da yerinde derken Şam'daki yerinde o. Yani kanepeyle masa ofisin oradaki yerde yani. Ne yerindesi? Yerinde biz. Alanı Suriye başta olmak üzere Orta Doğu. Serbest gazeteci olarak çalışmaktadır. Çok serbest. Anlatacağım şimdi. Serbest göreceksiniz şimdi. Musa Özuğurlu Ferdi Tayfur'un vefatına ilişkin. Ferdi Tayfur öldü. Herkes bir övüyor. Sanatsal açıdan berbattı. Ağlak bir arabesk yapan birisinden bahsediyoruz. Müzikal açıdan baktığında berbattı. Yani bu kadar ifadelerini kullanarak dikkatleri üzerine çekti. Ferdi Tayfur maneviyatçıydı. Maneviyatlı birisiydi. Şimdi bunlar sevmezler. Sen şimdi dur gel. Sen şimdi gel ben size bunları bir ifşa edeyim de bunu. Bir de bu Ertuğrul Senova. Şimdi çok güzel bir şey olacak. Böyle özellikle benim bir kardeşlerim var.
Haber Müdürü.
Talebe kardeşlerim.
Bakalım bize neler e, aktaracak. Özellikle gözlemlerini de tabii aktarmasını rica edeceğiz. Günaydın Sayın Senova.
Günaydınlar.
Evet, şimdi bir e, ziyaret
Bu bağlanan. Şimdi burada siz ne görüyorsunuz? İki tane gazeteci değil mi?
Tele birden bağlanıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, K K T C'ye. Burada Ertuğrul Senova ile röportaj yapacak değil mi? Doğru mu? İki gazeteci. Hayır. İşte Fatih Tezcan farkıyla. Karşınızda iki tane Esadçı var. Karşınızda iki tane siyasal Alevi, Alevici var. Bunlar ön kimlikleri, üst kimlikleri, bunlar gazeteci değiller. Gazeteciler çok alt, alttaki kimlik. Sorarsan ön üst kimlik. Yersen. Ama bunlar misyonerler. İkisi de Tayyip Erdoğan düşmanı. İkisi de siyasal Alevici. İkisi de Esadçı. İkisi de L G B T'ci. İkisi de grup yorumcu. İkisi de genel grevci. İkisi de kaosçu. İkisi de yerli milli silahları İHA'yı SİHA'yı nefret ediyorlar, sevmiyorlar. İkisi de mecburen Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorlar. Ne tesadüfler değil mi? Ayrı oldukları hiçbir şey yok. Ama bak şimdi ne konuşacaklar. Seyredin.
Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Daha önceden tartışmalı bir şekilde devam eden bir saray inşaatı vardı. Bu tamamlanmış. Bunun açılışı vesaire. Buraya bir takım katılımlar oldu. Ancak e, mesela sizin gazetenizin de vermiş olduğu haberlere göre bu törene katılanların bir kısmı Türkiye'den gitti.
Yine
Bir kısmı da zannediyorum oradan, içeriden yani oralara e, taşındı. Sizce mesele nedir? Nasıl gördünüz ve e, neler anlatacaksınız?
Ya şimdi şöyle, e, Kıbrıs Türkler iki bin yirmi yılındaki gerçekleşen Cumhurbaşkanı seçimlerinden bu yana aslına bakarsanız bir irade sorunu yaşıyor. Bu yaşadıkları irade sorunundan dolayı da gerek işte bu külliye, e, yine Türkiye Cumhuriyeti tarafından Kıbrıs'ın kuzeyine yani K K T C'ye inşa edilen diğer yapılarla ilgili olarak ciddi sorunlar yaşıyorlar. Yani neydi bu siyasi e, irade sorunu? iki bin yirmi yılında bir Cumhurbaşkanı seçimi gerçekleşti. A K P'nin ve Tayyip Erdoğan'ın ve M H P'nin desteklediği e, isim e, Ersin Tatar e, müdahalelerle çok ciddi, hatta bunun raporu bile var, çok ciddi müdahalelerle e, Cumhurbaşkanı e, seçildi. Hem de çok küçük bir farkla e, dönemin e, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'yı yendi ve Cumhurbaşkanı seçildi. O günden bu yana Kıbrıs'ın kuzeyinde yani K K T C'de çok ciddi bir e, siyasi irade sorunu var. Kıbrıslı Türkler iradenin Lefkoşa'da, burada olduğunu söylüyorlar. Ama e, iktidar maalesef bunu pek de iktidar bunun pek de böyle olmadığını söylüyor. Bu iradenin burada Lefkoşa'da olmadığını gösteren en büyük yapılardan biri aslına bakarsanız bu külliye dediğimiz yapı. Çünkü bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yapılan müdahaleden bir yıl sonra Tayyip Erdoğan e, Kıbrıs'a geldi. K K T C Meclisi'nde bir konuşma yaptı ve bu konuşmasında bizim meclisimizi aşağılayan ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanlığı binamızı aşağılayan ifadeler kullandı ve K K T C'ye bir külliye yapılması gerektiği yönünde e, ifadeler kullandı. Bunun üzerine e, burada çok ciddi bir tepki topladı bu açıklama. İnsanlar gidip e, külliyenin inşa edileceği alanda eylemler gerçekleştirdiler. O, o alan bir askeri bölgeydi. Askeri bölgede olmaktan çıkarıldıktan sonra orada çok ciddi mücadeleler gerçekleşti. İnsanlar e, inşaatın durdurulması için eylemler, protestolar düzenlediler. Ama tabii ki kimse dinlemedi. Çünkü buradaki hükümet de A K P'nin işbirlikçisi olan bir hükümet.
E, ve ardından e, inşaat yaklaşık üç buçuk dört yılda tamamlandı. Bu süre zarfında pek çok kriz yaşandı. E, külliyenin hala e, şeyi kaçak e, yapı ruhsatlan, ruhsatlandırılmamış. Çünkü buranın hakikaten tabii kaçak, külliyen kaçak diyoruz biz buna.
Ya bu kaçak mı?
Tamamen kaçak, yani elektriği kaçak.
Kül, ha, külliyen kaçak diyorsun. Hayır bizde de böyle biliyorsunuz yani Ank- Ankara'daki içinde neyse. Ya hakikaten hep aynı iz takip ediliyor galiba. Devam edin lütfen.
Evet, komple kaçak. E, bu yüzden maalesef e, bunu biz defalarca ısrarla dile getiriyoruz. Külliyen kaçak olduğunu defalarca ısrarla dile getirdik ama kimse dinlemedi. Ya burada, yani bilmiyorum Türkiye'de de öyle öyle gibi görünüyor ama Tayyip Erdoğan ne derse o kesinlikle doğrudur. Doğru kabul edilir buradaki iktidardaki siyasiler tarafınca. Durum aslında bu. E, dediğiniz gibi işte e, üç Mayıs Cumartesi günü Tayyip Erdoğan Kıbrıs'a geldi ve külliyenin e, açılışını gerçekleştirdi. Külliyemizin içerisinde Cumhuriyet Meclisi var, Cumhurbaşkanlığı var, şey var, e, mahkememiz var, yüksek mahkeme binamız oraya taşındı. Yani bütün bir güçler, e, kuvvetler ayrılığını ortadan kaldıracak şekilde tümü bir araziye yerleştirilmiş durumda ve cumartesi günü Erdoğan geldi açılışını gerçekleştirmeye. Ancak şöyle bir durum var, dediğim gibi buradaki toplum o yapıyı sahiplenmedi. Zaten bu yapı e, Kıbrıs'ın kuzeyine şey açıdan, mimari açıdan falan bakacak olursanız da uygun değil. Bizim memleketimizde böyle yapılar yoktur. İşte bu böyle şaşalı yapılar falan göremezsiniz. Öyle şeyler yoktur. Daha küçük, minimal şeylerle yaşamımızı sürdürüyoruz biz bu adada.
Hı hı.
Ama gelin görün ki böyle bir durum oldu ve kimse sahiplenmedi.
Yani daha minimal kumarhaneler. Daha minimal. Yani biz böyle diyor minimal külliyeyi gördünüz mü bilmiyorum. Demin gösterdim. Şurada bir külliye gösteriyoruz. Bir daha göstersin külliyeyi. İki katlı mı, üç katlı mı, dört katlı mı ne? Şey değil. Böyle burada zaten bilerek kasıtlı olarak orada külliye bu. Yani bu büyük böyle kocaman çok mu da gelmesin. Mesele o değil zaten. Mesele oradaki işte oteller, kumarhaneler falan filan olduğunda yüz katlı, elli katlı, kırk katlı, otuz katlı. Külliyeye geldiğinde daha küçük anlatacağım. Bu şahsın, bu Ertuğrul Senova isimli gazetecinin, Esadçı gazetecinin, L G B T'ci gazetecinin savunduğu Esad nasıl bir sarayda oturuyordu gördünüz. Şam'da, Kasyon'da. Değil mi? Neler yapıyordu gördünüz. Aklınızdan çıkartmayın izlerken. Bir Esadçıyı, bir kaosçuyu izliyorsunuz. Normalde böyle bir şey söyleyebilir tabii yani orada Kıbrıs'ta külliye gibi bir yer. Gerçekten de hani baktığım vakit yani küçük Kıbrıs, dünyada böyle tanınmayan, iddiasız Kıbrıs, zaten kendi ağzıyla biraz sonra söyleyecek. Biz öldüren cihazları istemiyoruz falan diyor yani. Böyle bir şey öldüren aygıtlar ha, istemiyoruz öyle diyor. Ne istediğimi ben burada söylemiyorum, siz anladınız mı?
Yani o istemiyoruz diyor. İHA'yı SİHA'yı istemiyoruz diyor. Böyle bir. İzlerken onu istemiyorsun da karşındaki Musa Özuğurlu. İkiniz de Esadçısınız. Ama nasıl istemiyorsunuz yani? Türkiye'de C H P, C T P bizim Kıbrıs'taki kardeşimiz diyor. Tunceli'yi uçaklar bombaladı. Sabiha Gökçen zevk alıyordum diyor. Orada hiçbir şeyiniz yok. Karşınız yok. Rumlar yetmiş dörtte öldüren aygıtlarla girdiler içeriye. Bu kadar Kıbrıs Türk'ünü öldürdüler. Onlarla ilgili hiçbir şeyiniz yok. Anlamadım ben. Geleceğiz oraya, dur.
Uçak geliyor Ercan'a.
Söylesin.
Hayır, bu, bu oldukça normal bir rakam gibi görünüyor. kırk altı sefer yapılmış olması ama örneğin şeye geldiğimizde, etkinlikten bir gün sonraya gittiğimizde, yani dört Mayıs pazara gittiğimizde elli sefer ama etkinlik günü elli altı sefer. Yani arada hafta sonu olmasına rağmen, cumartesi günü olmasına rağmen etkinlik günü, yani açılışın gerçekleştiği gün elli altı sefer gerçekleşiyor. Ve bu elli
Bunlar rahatsız. Türkiye'den Teknofest'e gidenlere rahatsız. Türkiye'de çok Teknofest merakı var biliyorsunuz Türkiye'de. Çünkü akıllı bir insan zaten, yani vatansever bir insan. Ortalama bir insan. Yani çok ileri zeka olmasına gerek yok. Geri zekalı değilse İHA ve SİHA'larımızı sever. Çünkü bunlar özgürlüktür, bunlar şereftir, bunlar namustur, bunlar koruyucudur, bunlar güvenliktir. Bunlar yerli millidir, bunlar benimdir, bendim, sendim, bizdir bunlar. Sever. Bazı şerefsizler vardır, onlar İHA'ları, SİHA'ları sevmezler, Türk'ü sevmezler. Neden? Yani kimin ekmeğini yiyorsa onun köpekliğini yaparlar. Onlar ama ayrı konu tabii. Bu Türkiye'den gelenlerden rahatsız. Teknofest'te yani o nerede, neyle gelecek, feribotla mı gelecekler? O paydaşlar var. Teknofest'in paydaşları var. Onlarca paydaş, yüzlerce personel geldi. Belki binin üzerinde personel geldi. Onları sanki Türkiye'den buraya böyle bir taşıma bir şey olmuş gibi anlatmaya çalışıyor.
altı seferde e, havacılık kaynaklarımızın iddiası o. E, ben resmi olarak teyit edemedim ama iddia o ki sekiz ya da yedi bine yakın insan taşınmış. Ben bunu dün akşama kadar bin civarı sanıyordum.
Hı hı.
Ama e, hava trafik kontrolörleri, kontrolörleriyle görüştüm. yedi bine yakın insanın, sekiz bine yakın insanın adaya geldiğinden bahsediyorlar.
Yalan bedava.
Bu çok büyük bir rakam. Bu beklenenin çok üzerinde bir rakam. Böylece oraları sözde doldurdular. Aslında bana bakarsanız çok da dolmadı. Daha çok Teknofest'te e, insanların gittiğini ben gözlemledim.
Evet.
Bu arada orası da e, maalesef A K P yönetiminin baskıcı tavırları sebebiyle Kıbrıs Türk halkı üzerindeki
Ben söylediği Teknofest'e gittim bu arada. Cumhurbaşkanımızın geldiği gün ben de gittim. Size yalanı şöyle çıkartayım. Buna bütün orada yaşayan Kıbrıs Türkler de şahit. Herkes şahit bu olana. Havaalanı sapağından girdiğinizde mümkün değil gidilemiyordu. Mümkün değil. Yani Ercan, yeni Ercan Havalimanı'ndan eski Ercan Havalimanı zaten yakın. Arasındaki yoldan bahsetmiyorum. Ana yoldan havalimanı sapağına girdiğiniz an, an, girdiğimiz andan itibaren ki o binlerce, toplamda baktığımda belki on binlerce, belki değil kesinlikle on binlerce arabanın o Kıbrıs'ta plakasını neresine sorayım ben bunu? Bunlar kimdi? Diyor yani Teknofest'te Kıbrıs Türkler. O temennisini söylüyor. Zaten biraz sonra itiraf edecek. O temennisini söylüyor. Gelinmemesini istiyor Teknofest'te. Başka bir şey istiyor o. Anlatacağım şimdi.
Baskıcı tavırları sebebiyle çok fazla Kıbrıslı Türk'ün gittiğini söyleyemem Teknofest'te de.
Hı hı.
E, yani biz burada militarist şeyleri pek sevmiyoruz. Orada insansız silahlı hava araçları falan gösterileri yapılıyordu. Biz burada silahı insan öldürmeye yarayan, yarayan aygıtları e, pek olumlu karşılayan insanlar değiliz. Çok da takip etmeyi sevmeyiz öyle şeyleri. Böylece
İnanmazdınız değil mi bana ben bunu söyleseydim? İsmi Ertuğrul, soyad Senova, Türk. Ben bunu söyleseydim siz bana vallahi billahi inanmayabilirdiniz. Bir Türk gazeteci ağzıyla biz Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde öldüren cihazları, aygıtları sevmeyiz falan diyor. Tekrar izlettireceğim size. Yanı başında Rumlar ulan diyor yetmiş dörtten beri diyor yirmi altı yirmi beş elli sene oldu. Bizi diyor işgal ettiniz diyor. E O K'dan bahsediyor. İşte megalo idea diyor. Büyük fikir, büyük ideal. Pardon. Büyük ideal. Ne o? Büyük işte Helen, Mellas, Yunan, Rum, birlik, Türklerin karılarını, kızlarını yine tecavüzler, balta, ateş, terör örgütü kurdular falan. Her askerlik yapan Rum'un eline G üçü veriyorlar, zimmet yapıyorlar, eve götürülüyor. Rumların bütün evlerinde, bütün dairelerde, evlerde otomatik ağır silahlar var. Bu da diyor ki, ne diyor?
oraları sözde doldurdular. Aslında bana bakarsanız çok da dolmadı. Daha çok Teknofest'te e, insanların gittiğini ben gözlemledim.
Evet.
Bu arada orası da e, maalesef A K P yönetiminin baskıcı tavırları sebebiyle, Kıbrıs Türk halkı üzerindeki baskıcı tavırları sebebiyle çok fazla Kıbrıs Türk'ün gittiğini söyleyemem Teknofest'te de.
Hı hı.
E, yani biz burada militarist şeyleri pek sevmiyoruz. Orada insansız silahlı hava araçları falan gösterileri yapılıyordu. Biz burada silahı insan öldürmeye yarayan aygıtları pek olumlu karşılayan insanlar değiliz. Çok da takip
Kimle benzeşti hatırlıyor musunuz? Sezgin Tanrıkulu, C H P milletvekili, başkan yardımcısı. Ne demişti? Hani Yılmaz Özdil diyor ya bu P K K'lıyı aldılar diyor. Diyarbakır Baro Başkanı'ydı. Kemal Kılıçdaroğlu geldi. İlk iş Diyarbakır Baro Başkanı Sezgin Tanrıkulu'nu aldı falan diyordu ya. Ne diyordu? Ya SİHA'lardan diyordu, roket atmak diyordu, P K K'lılara gerillaya diyordu, şey bir şey değil diyordu ya. Hatırlıyor musunuz ne dediğini? Aynı şeyi duyuyor musunuz? Bak nasıl? Aynı ton. C H P L G B T'nin Türkiye'deki proje partisi. Bak gir Ertuğrul Senova'nın konuşan şahsın, gazetecinin Twitter hesabına ilk başta ne var? L G B T. Altta Mahir Gra bilmem ne alıntısı yapmış, retweet yapmış. Oradan anlıyorsun zaten. Mahir'i bir inceliyorsun. Hepsi çıkıyor. Genel grev istiyor Türkiye'de.
Otobüsler, metrolar, fabrikalar her yer dursun istiyor. Ekonomi felç olsun istiyor. Başka grup yorumu övüyor. Başka Ekrem İmamoğlu yanlısı. Başka diye uzar gider Gezi'yi övüyor falan. Aynı kafa bak hiç değişmez. Tele bir, eski P K K bak nasıl bağlıyorum birbirine. Bir tane açık bulamazsınız. Bunları böyle bir paket yapıyorum önünüze koyuyorum ben size. Nerede konuşuyor? Tele bir'de. P K K işte teröristlerin başına SİHA'dan roket atmak doğru mu diyen C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu, C H P İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun fonladığı, eski P K K'nın Özgür Gündem'in genel yönetmeni, yayın yönetmeni olan Merdan Yanardağ'ın başında oldu Tele bir. Bak karşısında P K K'ya silah veren El Atarip'te başladı. İlk ben anlattım hatırlıyorsunuz. Suriye'ye gidip gelmiştim. O zaman Esad P K K'ya veriyordu. O Esad'ı savunan Musa Özuğurlu, o Esad'ı savunan herifi retweet yapan Ertuğrul Senova. Bak hiç kayboluyor mu? Dayanışmayı görüyor musunuz? L G B T, ipneci, gayci, biseksüelci, transseksüelci, ahlaksızlık yanlısı, sözde liberalizm adı altında İHA SİHA karşıtlığı, P K K savunuculuğu, Esad yanlılığı, bak Türk karşıtlığı. Biraz sonra ne diyecek bak.
etmeyi sevmeyiz öyle şeyleri.
Hep aynı.
E, hali hazırda zaten burada bir Geçitkale Havalimanı var. Bilmiyorum takip edenler var mı ama orada
Bir şey söyleyeceğim. Kimsenin bedduasını etmem. O Geçitkale derken şimdi söyleyecek diyecek ki Selçuk Bayraktar'ın İHA'ları, SİHA'ları orada uçuyor diyecek. Geçitkale'de, Geçitkale'de Kıbrıs K K T C'de, Kuzey Kıbrıs'ta bir yer. Mağusa ile Lefkoşa'nın arasında içerlek ama deniz kenarı değil içerlek. Orada evet SİHA'larımız orada uçuyorlar. Orası, orası için Selçuk, ben dedim ki yayını izlerken dedim Allah'tan ağzı yamulmadı. Geçitkale'yi ağzına alırken Allah'tan dedim ağzı yamulmadı. Niye biliyor musun? Rumların en fazla Türk kadınına kızına tecavüz ettiği, en fazla katliam yaptığı yerin adıdır Geçitkale. Zerre kadar namusu şerefi olan bir adam Geçitkale'de askeri üste İHA'ların, SİHA'ların prova yapmalarından, geliştirme çalışmaları yapmalarından rahatsız olmaz biliyor musunuz? Ve bu Ertuğrul Senova gibiler Kuzey Kıbrıs'ta resmen sanki Kıbrıs Türk'ünü temsil ediyorlarmış falan bunlara karşı çıkıyorlar. Lan Kıbrıs Türk'ünün namusunu, şerefini, güvenliğini sağlamak için orada ya onlar. Bunun neyine karşı? Kim adına konuş? Kimin adına konuşuyorsun sen? Kimin adına? Lan not edilmiyor zannediyorlar. Herkes, bütün herkes, konuşan herkes Kuzey Kıbrıslılar tarafından, Türkler tarafından, kardeşlerimiz tarafından C D P'si, U B P'si falan hepsi not ediliyor. Ve günü geldiğinde kim esasen haince konuşmuş ama maske takmış gözüne, bozgunculuk yapmış, hepsi ortaya çıkacak. Türkiye'nin Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta tabii ki hatalı olur. Bir sözü vardır. Sokrat'ın savunmasını yaparken Eflatun günümüze de gelmiştir. Kusursuz devlet yönetimi diye bir şey dünyada yoktur. Sokrat demokrasiyi yerin dibine sokar. Platon sonra biliyorsunuz onu savunmak için işte Sokrat savunması yazmıştır.
Orada da bu geçer. Günümüzde Voltaire, L G B T'ydi, gay'di. Çok da yavşak bir adamdı Voltaire ama söyler. Demokrasi sadece ahmakları yönetmek için çıkarılmış, uydurulmuş bir sistemdir der. Sokrat demokrasiye karşı çıkarken, bir kuble anlatı çıkarken bir toplumda iyi konuşan kötüler, iyi konuşan kötüler lider olabilirler, o toplumu ele geçirebilirler der. Demagoglardan söz eder. Örnek vermek için mükemmel bir örnek Ekrem İmamoğlu. Şimdi, mükemmel bir örnek. Çok iyi konuşuyor ama şimdi gördüğünü çalan bir hakemle aynı işleri yapıyor. Türkiye tabii ki Kuzey Kıbrıs'ta hata da yapmış olabilir. Meselemiz bu mu? Sen evini yönetirken hiç mi hata yapmıyorsun? Evlisin, karınla münasebetinde hiç mi hata yapmıyorsun? Çocuklarına süper baba mısın sen? Dörtlük kim var? Tabii ki Türkiye'de hata yapıyor olabilir Kuzey Kıbrıs'ta. Yapmış da olabilir. Sen demek ki her beğenmediğinde babanı değiştiriyorsun, başkalarının baba diyorsun herhalde ki ananın kocasını bilmiyorsun. Herhalde anladığım kadarıyla ki Türkiye Devleti Kuzey Kıbrıs'ta hata yaptı diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti tamamen kopalım falan vesaire bilmem ne diyorsun. İHA'lardan SİHA'lardan rahatsız oluyorsun. Ama Suriye'de yüzde ikinin, yüzde beşin, yüzde onun sırf senin mezhebinde diye, Nusayri diye sen siyasal Alevicilik yapıyorsun, orada Esad'ı savunuyorsun. Bak karşında Musa Özurlu, bak sen. Niye? Sen sosyalistsin diye, sen liberal sosyalistsin diye İngiltere'nin, Rum'un pışpışıyla bu işlerin peşine düşüyorsunuz. Ve fark edilmeyecek falan mı zannediyorsun? Yok, fark edileceksin. Ben burada yalnız çağrımı yine yineliyorum. Burada doğru bir şey söylüyor. Bu şahıs ileriki konuşmasına doğru bir şey söylüyor. Yine yineliyorum, yine altını çiziyorum. Cemil Önal öldürüldü. Onunla röportaj yaptım diyen Ayşem'den Akın orada bir tek doğru sözü bu şahsın ileriki konuşmasında. O orada koruma altına alınmalı.
Sayın e, Bayraktar'ın
Onun da sebebi yarım kalmasın. Gideceğiz hızlı, bundan sonrasında biraz daha hızlı gideceğiz. İki saate varmadan toparlayıp bitirmeye çalışacağım. Söyleyeceklerim var. Ama orada neden Ayşem'den Akın Kuzey Kıbrıs'ta savunulmalı? Çünkü sanki Cemil Önal bir şeyler anlatmış da kırk beş kaset meselesi varmış da yo ben biraz sonra anlatacağım size. Şey nerede? Evet. Melih Gökçe'yi aradım az önce. Ulaşamadım. Bağlayacağım. Bir konuşsun bu. Konuşsun şu.
zaten her Allah'ın sebebiyle çok fazla Kıbrıslı Türk'ün gittiğini söyleyemem Teknofest'te de.
Hı hı.
E, yani biz burada militarist şeyleri pek sevmiyoruz. Orada insansız silahlı hava araçları falan gösterileri yapılıyordu. Biz burada silahı insan öldürmeye yarayan, yarayan aygıtları e, pek olumlu karşılayan insanlar değiliz. Çok da takip etmeyi sevmeyiz öyle şeyleri. E, halihazırda zaten burada bir Geçitkale Havalimanı var. Bilmiyorum takip edenler var mı ama orada e, Sayın e, Bayraktar'ın zaten her Allah'ın günü SİHA'ları, İHA'ları uçuyor, konuyor. E, Doğu Akdeniz'i gözetliyor, bilmem nereyi, güneyi gözetliyor falan. Yani biz zaten her gün e, bu şovu görüyoruz.
Kendi ağzıyla nasıl düştü? Buna ne deniyor? Anlatayım şimdi. Burası. Buna lapsus deniyor. Lapsus. Bilinçaltının hop diye dışarı kaçması. Neyden rahatsız olmuş? Neyden rahatsız olmuş? Doğu Akdeniz'i gözetliyormuş. Güneyi gözetliyormuş. Güneydeki Rum'u gözetliyormuş.
Değil mi? Doğru mu?
Göstermeden yapmaya çalışıyorlar bize genelde bu Geçitkale Havalimanı silahı, insan öldürmeye yarayan, yarayan aygıtları e, pek olumlu karşılayan insanlar değiliz.
Güzel.
Çok da takip etmeyi sevmeyiz öyle şeyleri.
Bak.
E, halihazırda zaten burada bir Geçitkale Havalimanı var. Bilmiyorum takip edenler var mı ama orada e, Sayın e, Bayraktar'ın zaten her Allah'ın günü SİHA'ları, İHA'ları uçuyor, konuyor. E, Doğu Akdeniz'i gözetliyor, bilmem nereyi, güneyi gözetliyor falan. Yani biz zaten her gün e, bu şovu görüyoruz. Göstermeden yapmaya çalışıyorlar bize genelde bu Geçitkale Havalimanı'ndan havalanan
Şov.
Hı hı.
SİHA'ları ama biz görüyoruz. E, orası kapalı bir havalimanı ve askeri e, havalimanına çevrilmiş durumda. Tamamen Selçuk Bayraktar'ın e, kullanımına verildi diyebiliriz. Yani askerin kullanımına verildi ama İHA'lar, SİHA'lar uçuyor. Biz zaten bunları görüyoruz. Ekstra bir etkinliğe ihtiyacımız yoktu. E, bu yüzden dediğim gibi Teknofest'te de çok fazla insanın taşındığını
Hı hı.
Yaptı mı şovunu? Esas şovu kim yapıyor? Selçuk Bayraktar'ı teessüf ediyorum. Anlayamıyorum ben Selçuk Bayraktar'ı. Selçuk Bayraktar sabahleyin kalkıyor. Bütün işini gücünü bırakıyor. Diyor ki Kıbrıs'ta diyor Geçitkale'de diyor SİHA üssümüz var diyor. Askeri havalimanı olmuş. Kuzey, herhalde Kuzey Kıbrıs'ta böyle deli manyak bir tane böyle bir devlet var herhalde. Bunlar onlar oradan almışlar bir tane havalimanını. Demişler ki bu askeri havalimanı yapalım. Evet. Tayyip Erdoğan damadı var bir tane Selçuk. Ona verelim onu. Niye? Deli herhalde. Selçuk Bayraktar da herhalde ayrı bir deli. O değil mi? Ben de, demiş deliyim ben komşumu gözetlemeden duramıyorum. Selçuk Bayraktar da öyle bir şey herhalde. Selçuk da gelmiş oraya SİHA'larını İHA'larını getirmiş oraya. O İHA'lar da her gün bakıyor güneyde ne yapıyorlar şimdi. Güneyde bakıyor şimdi orada Mitsotakis bakkala gidiyor. Aa Mitsotakis'in çocuğu Alexidis o da okula gidiyor. Falan böyle Rum'u gözetliyor herhalde. Öyle bir öyle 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 manyak bir durum var herhalde. Geçitkale'de. Rumların Kıbrıs'ı Türkleri katlettiği yerde Rumları gözetlemekten rahatsız olan yersen gazeteci, yersen Türk, yersen vatansever, yersen Kıbrıslı. Ertuğrul Senova'yı izlettim. Bir insan bundan rahatsız olur. Rum senin içinde. Rum senin sendika başkanlarını yemliyor. Rum karışmış. Rum bak Yılmaz Özdil'i aç dinle ağzına kadar Rus oligarklar oradalar. Rum Kuzey Kıbrıs'tan bin beter halde batmış. Rum Türk tarafını karıştırmaya çalışıyor ama acaba kimlerle? Dur bakayım kimlerle karıştırmaya çalışıyor?
gördük.
Hı hı.
Askeri
Kimlerle? Kuzey Kıbrıs'ın ekonomisini kimlerle felç etmeye çalışıyor? İnsanların akıllarını nasıl karıştırmaya çalışıyor? Dur bir daha dinleyelim bakalım.
İHA'ları uçuyor, konuyor. E, Doğu Akdeniz'i gözetliyor, bilmem nereyi, güneyi gözetliyor falan.
Çok önemli.
Yani biz zaten her gün e, bu şovu görüyoruz. Göstermeden yapmaya çalışıyorlar bize genelde bu Geçitkale Havalimanı'ndan havalanan SİHA'ları ama biz görüyoruz.
Hı hı.
E, orası kapalı bir havalimanı ve askeri e, havalimanına çevrilmiş durumda. Tamamen Selçuk Bayraktar'ın e, kullanımına verildi diyebiliriz. Yani askerin kullanımına verildi ama İHA'lar, SİHA'lar uçuyor. Biz zaten bunları görüyoruz. Ekstra bir etkinliğe ihtiyacımız yoktu. E, bu yüzden dediğim gibi Teknofest'te de çok fazla insanın taşındığını gördük.
Hı hı. Evet, gerçekten çok e, ilginç. Peki e, aslında yani
Daha açık anlatılabilir mi? Bilerek bunun devamında da daha başka şeyler var. Ama daha açık anlatabilir mi? Sıkmamak için siz devam etmiyorum. Rum'un gözetlenmesinden rahatsız olan, İHA'lardan, SİHA'lardan rahatsız olan, bunlara Selçuk Bayraktar'ın şovu diyen bir zihniyet. Türkiye burada baskıyla, bak bir şey söyleyeyim size. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'ta en ufak baskısına ilk önce herkes gibi benim karşı çıkmam gerekir. Ben bile bu tipleri izleyince, bilmiyoruz yani anlamaya çalışıyoruz Kuzey Kıbrıs'ta neler olduğunu. Ben bile bu tipleri izleyince Allah diyorum, bizim devlet Kuzey Kıbrıs'ta pozisyon alırken diyorum demek bir bildiği var falan demek durumuna geliyorum diyorum. Bu kadar endişe ediyorum. Yani düşünüyorum acaba diyorum bunlara bıraksak kapılar açıp da buyurun Rumlar gelsinler mi diyecekler. Ve devamlı dünyada tanınmayan bir Kuzey Kıbrıs'tan bahsediyorlar. Ulan dünyada tanınmamasının sebebi ne? Dünya tanısın. Avrupa Birliği üyeleri çok seviyorlarmış Kuzey Kıbrıs'ı. Rumlarla beraber alalım sizi. Yo hayırdır niye? Çok seviyorlarsa şu haliyle alsınlar o zaman. Sen kalkıp seni yetmiş dörtte her daim ne yetmiş dörtte her zaman için koruyan kollayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne niye laf söylüyorsun da dönüp Avrupa Birliği'ne demiyorsun ki kardeşim Türkiye burayı boş yere gelip yetmiş dörtte korumadı. Çıkarma yapmadı. Burada bunlar oldu. Siz bizi tanıyın. Siz bizi alın A B'ye. Siz niye bunlar niye onları Türkiye'ye saldırana kadar, Recep Tayyip Erdoğan saldırana kadar, Büyükelçiye saldırana kadar neden siz yüzünüz dönüp de Avrupa'ya karşı konuşmuyorsunuz? Durduk yere mi yetmiş dörtte geldi o? Zevkine mi geldi? O kadar sıkıntılı bir pozisyonda Türkiye Cumhuriyeti Devleti adaya. Onca şehit boşuna mı verildi? Bunun sebebi ortada değil mi? Gözlenmesine şov dediğin, rahatsız olduğun Rumlar gelip yapmadılar mı, vesile olmadılar mı? Buna biz mi hayal görüyoruz? Yoksa yaşananlar yalan mı? Yoksa İngiltere'den, istihbaratından yani M I altıdan ve Rum'dan beslenen sözde gazeteciler ve sözde sendika liderleri Kuzey Kıbrıs'ta bozgunculuk mu yapıyor? Megala idea, büyük idealmiş. Büyük Rum için. Hangi üç yıl? Mustafa Ülker hangi üç yıl? Daha fazla. Biz ambargonun çok ağırını yedik.